Az önce onu da söyledi. Duymuyor musun?
Bravo, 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 bravo.
Yap Fatih, sen en iyisini yaparsın. Yap.
Bak çek, yön değiştir bol bol.
Şampiyon gibi oyna, şampiyon gibi ısın, şampiyon gibi hareket et. Canlıyız, canlıyız, canlıyız.
Solda.
Evet.
Geride. Haydi.
Koordinasyonun amacı bu.
Çık.
Bravo, işte bu. Bravo size takım.
Bir daha. Aferin beyler. Bravo, jokla döndük. Son kez. Dönüşte bir beş metre.
Burada.
Bravo Seko.
Evet, bravo, burada oğlum.
Atarı.
Evet, geldik. Burada İsmail.
Bravo.
Evet.
Ama çok bravo.
Gel burada. Evet, geldim. Buradasın Fuat. Gel bana kadar Barış. Bana kadar gel, gel.
Bravo Seko.
Hızlı. Buradasın, evet, bravo. Bir anda buradasın Seko.
Bravo.
Gel. Buradasın Okan.
Evet.
Bravo. Evet, gel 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 gel.
Güzel.
Evet, hadi Kemal.
Bravo.
Buradasın. Süper. İşte burada.
Haydi İsmail, bravo.
İşte Seko gel. Bu... Evet, Ş- Şemus sonsun galiba. Gel üstüme doğru. Gel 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 gel. Evet, şimdi. Arkadaşlar, evet, geldim yanına.
Onlarla oynayacaksınız, onlar atmayın.
Bravo. Hayır, aynı grup orada. Evet, şimdi buraya bakıyorum. Çık Ömer oradan. Bravo, gel. Gel İsmail, kapan. Kapan oynadı. Bravo, dön Rami'ye.
Van Erciş depreminde elli bir saat göçük altında kaldıktan sonra kurtarıldım. Göçüğün altında elli bir saat kaldığım için kan, kangren, kan dolaşımı olmadığı için, dokuların öldüğü için ayağımı orada kaybettim. Kaybettikten sonra Ankara'ya yerleştik. Ankara'da e, protez bacak takılması için e, Ankara'da ikametgahımız sürdü. Orada da e, protezciyim sayesinde ampute futbola tanıştım.
Evet, şimdi.
Depremden önce e, futbola amatör olarak devam etmekteydim. Depremden sonra da e, protezcim sayesinde ampute futbol var dedi. Ben de araştırıp ampute futbola e, Yeni Mahalle Kulübü'nde başladım. Ampute futbol araştırmam sonucunda Yeni Mahalle Bedelsel Engelliler Spor Kulübü'nde başladım. Başladıktan sonra iki yıl sonra başka bir e, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne transfer olduktan sonra kendimi gösterip azmim, hırsım, coşkum, mücadelemi gösterip e, lig maçlarında da gösterip hocamı kendimi gösterdiğim için milli takıma seçildim. iki bin on sekizden beri de milli takımda milli takıma hizmet ediyorum.
beş altı kamp gördüm milli takımda. Dünya Kupası'na hazırlanıyorduk. Çok heyecanlıydım ben ilk defa seçildiğim için. beşinci kamptan sonra elendim ben. Ama Dünya Kupası'ndaki e, duygum, hırsım bitmedi. E, çok da e, çok çalışarak e, iki bin yirmi bir Avrupa Şampiyonası'na hazırlandım. Hazırlandıktan sonra çok iyi mücadeleler verdik. Yo-, yoğun ve yorucu bir kamp geçirdik. Kamplar geçirdik, keyifli kamplar geçirdik. Ondan sonra iki bin yirmi bir Avrupa Şampiyonası Polonya'da olduğu için oraya gidip Avrupa Şampiyonu olduk. Bir başarı elde ettik. Hala ben inanamıyordum başarı, yani kupayı kazandığımız için. Ve yani o gece bile Ga-, e, on dokuz Eylül Gaziler Günü'ydü. Ben hala inanamıyordum. Kupayı aldık bile hala inanamıyordum. Ee, akşam uçağa bindik. Belki orada hatırlıyordum. Ku-, e, kupayı biz kaldırmışız.
Evet, hadi Kemal. Buradasın. Süper. İşte burada.
E, iki bin on bir depreminden sonra bacağımı kaybettim, kaybettiğimden sonra, e, yeni bir hayata baş-, başlıyordum. Ve yeni hayata başladığım için de benim için çok zor geçti. E, çünkü ayağımın birini kaybettim. Zor geçtiği için de, e, çok zor tutundum. Spor, sporla tanıştıktan sonra zaten çok keyifli geçti. Çok keyifli geçti. Spor yap-, yapmak için de çok sevinçli.